Evet arkadaşlar, Pochinki iniyoruz. Keskin nişancıda. Tabii ki de her zaman gibi bu Baba Pro kazanacak bu oyunu. Çünkü biz neyiz? Baba Pro'yuz. Evet, tutlayalım Pochinki. Hemen bana bir düşman. Hadi hadi, ben silah buldum hadi. Düşman da bulsun artık hadi. Ay, S K S daha çok seviyorum. Oo, oh my god, oh my god. I am for it. Tamam, en iyisi şu an buna karar verdim. Bu daha doğru geldi. Bu da azıcık, dazık, kazık, mazık, pazık, tazık, mazık. İyi. Evet, senin ne oluyor ya? Bu ne? Daha bismillah, daha yeni başladık çatışmaya. Tamam lan. Durun, olmadı. Böyle yapıp. Tamamdır lan. Hımoğlu eki. Oha. Kimin arkadaşını öldürüyorsun lan? Oğlum size burada kan gövde götürecek dedim mi? Dedim mi arkadaşlar, dedim. E o zaman daha niye duruyorsun be abiciğim? Ölmek mi istiyorsun be? Ölmek kanına mı susadı be yavrum? Ah be yavrum, böyle yapma be yavrum. Sonunda yenilgi çeken siz olacaksınız. Bak size üzülüyorum. Bekle, daha ben hiçbir şey yapmadım. Şu an daha ben stresimi bile alamamışken maç bitemez. Daha buralarda Vay bu adamdan ananı avradına. Oha, bana hiç leş gelmedi mi? Çüş, hepsini o adam yaptı. Yok be. Ya yürü git oyun ya. Yemin ederim yürü git ya. Nasıl hepsini o yaptı ya? Ay anasını ya. Ben ne yaptım ya? Bak hasara bakın abi. Hasar, hasar, bu benle hasar kaynıyor. Eminim abi. Abi nasıl leş yapmam ben ya? Nasıl leş yapmam? Allah aşkına nasıl ya? Bunu şu an seyirciler bile diyor. Benim bizim gibi. Evet arkadaşlar, buradan bir ses geldi. Buradan bir ses geldi ama.
Allah. Dur lan dur. Oha. Ya bu üç kime sıkıyor sabahtan beri tak tak tak. Kur'an çarpsın başımın etini yedi. Ama vuruyordu ha. Oho. Yürü de ensatı. Tut lan. Neredesin be koçum? İyi, onu öldürdük. Ben uzaktakine bakıyordum ya. Hadi yürü bakalım. Bak öldürme lan bayılttığımı. Normal ses. Bak öldürdü ha. Kardeşe bak. Kafasına osuruk böceği koydum bunu. Abi bir A V M çıkmadı ya. Abi ama ben bu üçten daha çok leş yapmış olacağım. Ay hasar. Hasarıma bakın abi ya. Hasar uçmuş olacak. Bu üç benim hep şeylerimi çaldı. Kirlerimi abi. Ben buna yemin edebilirim. Çaldı abi, bakın göreceksiniz. Vay anasını, hiçbir değişiklik olmadı. Devam edelim bakalım. Yeni düşmanlara. Evet arkadaşlar. Şurada bir düşman gördüm az önce. Şöyle biraz gelelim. Abi heyecandan vuramadım da ya. Allah'ım o var ya. Aa bak gördünüz mü? Yine onu buldum. Ne yaptın? Geliyorum oğlum, bekle. Babanı bekle bekle geliyorum. Oğlum geliyorum lan. Oğlum lan benim leşim ya. Bırakın ya. Allah'ım ya benim ya. Leşlerimi çalıyorlar. Olamaz. Artık bu ev bana dar. Oo ya. Neymiş ha? Bak çaldım bak yine. Bak yine çaldı bu üç. Allah belanı versin üç artık. Yeter lan yeter. Bu kaçıncı defa çalışın oğlum? Allah sinirden patlatacağım ha. Oha gerçekten de ben bayamıyorum ha. Baydım. Ben bunu baydım. Bu benim bak. Bu benim. Oha adam dibindeymiş. Ha bu A V M olsaydı yemiştin ama ha.
Hadi bak artık. Hoppa. İyi lan. Hoppa. Ne vuruş be. Baba oğlum bu baba. Ölem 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 ölem. Güneş koçum. Baba ağacın arkasında. Bak, bana çık bana çık bana bana. Bana bana bana. Oha. Uuu beşli. Oh my shit. Bir A V M çıkmadan oyunu tamamlamak güzel bir zafer arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Hasara bakalım. Hasar uçtu kesin. Abi bak bak hasara bak abi. Abi. Ben dedim ama size bu Brighton'den daha çok çıkacak abi. Çaldı çıktı.